Selamun aleyküm. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar görüyorsunuz Fatoş'unuzu şöyle. Ee, soframı hazırladım ben. Bugün misafirlerimiz var. Arkadaşlarımız burada, akşam yemeğine davet ettik. Daha doğrusu gündüzden <laughs> beridir buradalar. Ee, Kazımcan'la Oğuzhan abimin köyde işi vardı. Onlar köye gittiler. Gizoş'umla ben de böyle yemeğimizi hazırladık. Sizlere de şöyle biraz çekim yapmak istedim. Bu arada ezanımız okunuyor. Kendimi böyle Ramazan ayında gibi hissettim. Nasıl güzel oldu ne kadar aşkım.
Evet, müthiş.
<laughs> Sana yanlışlıkla Kazımcan diyecektim. <laughs>
Olabilir.
Böyle arkadaşlar. O zaman e, bizlere afiyet şifa olsun. Yemeğimizi yemeye başlayalım biz arkadaşlar. Şöyle yakından da göstereyim. Günaydın. Herkesin hayırlı sabahları olsun. Nasılsınız? İnşallah hepiniz iyisinizdir canlar. Fatoş'unuz uyandı. Bugün kahvaltıya ne yapıyor? Şöyle iç harcımı hazırladım arkadaşlar. Hamurumu da güzelce yoğurdum. Sizlere de şöyle göstereyim. Küçücük bezeler haline getirdim. Bu şekilde e, börek yapmaya başladım arkadaşlar. Bugün e, kahvaltıya gözleme yapıyorum. Kahvaltı dediğim bayağı da öğlen oldu yani. Saat şu an on iki buçuk falan. Kazımcan bugün yine evde olduğu için işlerimizi anca halledebildik arkadaşlar. Evleri falan toparladık. Mutfağı toparladık. Dün arkadaşlarımız buradaydı. Bayağı geç saatte gittiler. Sizlere de zaten birazcık e, açılış yapmıştım. Yemeğimizi yedik, çay içtik, sohbet, muhabbet ettik, oyun oynadık derken vakit bayağı geç oldu. Şöyle gözleme tavamı da çıkarttım buraya. Buraya da şöyle sofra serdim arkadaşlar. Benim oğluşum da yanımda. Anneciğim, sen bana yardım mı edeceksin? Fırınımızı çalıştırma, tamam mı bir tanem? Bu arada Yiğit de e, sabaha kadar arkadaşlar yine e, çok fazla üşümüş. O yüzden e, bezini bayağı doldurmuş. Hatta her yerine taşırmış. Üstünü falan değiştirdim. Zalımın oğlu yedek kıyafeti hiç kalmıyor arkadaşlar. Çünkü sürekli batırdığı için, ek gıdaya da geçtiğimiz için makineye atıyorum, kurumuyor. E, peteğin üstüne de sermiyorum arkadaşlar. Odalara gelen sıcaklığı kesmesin diye. O zaman e, canlar kahvaltımızı ben hazırlayayım. O zaman videomuzun devamında görüşürüz inşallah. Bu arada iç harçlarımı böyle e, fazla fazla yaptım. Hatta çok fazla oldu bunlar. Hepsini e, gözleme yapmayacağım. Birazını ayıracağım arkadaşlar ikisinin de e, normal sigara böreği gibi saracağım. E, derin dondurucu yapmak için. Ama bu, bu hamurla yapmayacağım onu. Hazır yufka aldıracağım eşime. Ne güzel açılıyor arkadaşlar. E, hamurumuz yumuşacık olmuş.
Evet arkadaşlar, biz kahvaltımızı falan yaptık. Tabii ki e, sizlere videomun devamını çekemedim. Çünkü Yiğit durmadı arkadaşlar. Biraz onunla ilgilendim. Sonra da çarşıya çıktık. İşlerimiz falan vardı. Onları hallettik. Bugün sizlere neler göstereceğim. Fatoş'unuz bugün ne yapıyor? Ama e, büyük ihtimalle arkadaşlar bu videoyu sizle paylaştığımda ben sürprizimi yapmış olurum zaten çoktan. Şöyle e, Fatoş'unuz bugün e, çok sevdiğim, çok değer verdiğim bir arkadaşımın kızının doğum günü arkadaşlar. Daha doğrusu doğum gününe iki gün var. Ama ben erken kutlamak istedim arkadaşlar. Tam gününde kutlamak istemedim. Çünkü tamamen sürpriz olsun istiyorum. Hiç haberleri olmayacak. Şu an eşimle ikimiz birlikte bir plan kurduk. Arkadaşımı arayacağım birazdan. Diyeceğim Kazım'la çok kötü kavga ettik. Yanına geliyorum hemen. Çünkü arkadaşlar kendileriyle daha dün görüştük. Üst üste böyle sürekli gitmeyiz. Hani şüphelenmesinler diye. Senin yanına geliyorum. Seninle dertleşmem gerekiyor falan diyeceğim. E, oraya gideceğim. Sonra e, pastayı görür görmez şok olacaklar. Bu arada arkadaşlar hem çok yoruldum, hem hava çok soğuktu, hem de e, heyecanlıyım. Hepsi üst üste. Şöyle ilk önce pastamı sizlere göstereyim. Nasıl pastamın modeli. Bu şekilde arkadaşlar pastamızı bu şekilde aldık. Arkadaşlar özel pasta yaptırmadık, e, yaptıramadık daha doğrusu, çünkü böyle bir planımız yoktu yani. Hiç eşimin de benim de aklımda böyle bir şey yoktu. Bir anda gelişti. Bir anda oldu yani. Söylemiş olduğum gibi daha doğum gününe iki gün olduğu için. Ama biz böyle e, erken kutlamak istedik. Pastası sizce nasıl? Ben çok beğendim. İnşallah lezzeti de güzeldir. Şöyle mumlarımızı falan da aldık. Bu arada masamın üzerindeki bezi de görüyorsunuz. Yiğit burada yemek yiyor. Mumlarım da bu şekilde arkadaşlar. Anneciğim ne oldu? Kazımcan, babası eline bir bisküvi versen Yiğit'in elin dolu mu?
Efendim canım. Ellerim dolu hayatım.
Dur o zaman ben vereyim. Yiğit'in eline hemen e, bisküvisini verdim. Sizlerin karşısına tekrardan geldim. E, hediyemizi de sizlere göstereyim canlar. Bu arada kutusu o kadar güzel ki çok tatlı. Tam bir kız çocuğu için. Şöyle hediyemizi de gösterelim arkadaşlar. Hediyemizi de bu şekilde e, Neva'ya künye yaptırmak istedim arkadaşlar ben. İnşallah güzel günlerde güle güle kullanır. Teyzesinden e, bir hatıra prensesime güzel günlerde kullanmak nasip olsun inşallah. Arkadaşlar çocuklar için çok kullanışlı bir şey değil biliyorum. Yiğit'in de var ama gerçekten hatırası çok güzel ve özellikle kız çocuklarının bileğine ben çok yakıştırıyorum. Rabbim nasip ederse inşallah kendi kızım olursa ona da böyle yaptırmayı düşünüyorum. Teyzesi böyle bilekliğini yaptırdı.
Şöyle bunun paketini de kapatalım. Bugün şok olacaklar ama var ya hiç beklemiyorlar arkadaşlar böyle bir şey yapacağımızı hiç hem de. Gerçekten aşkım ikisi de nasıl tepki verecek çok merak ediyorum. Çok heyecanlıyım. O zaman canlar videomuzun devamında görüşürüz diyelim. Biz gidelim. Ee, şu an daha yemek yemedik, akşam yemeği. Yemeğimizi yiyeceğiz. Ondan sonra söylemiş olduğum gibi planımızı uygulayacağız. Bakalım nasıl bir tepki verecekler. Arkadaşlar sizlere de tepkilerini çekmeyi çok isterdim. Ama gerçekten kusura bakmayın çekemeyeceğim. Arkadaşım çok fazla utangaç. E, kesinlikle videolara çıkmak istemiyor. Olsun bakalım. Onun e, kararına saygı duyuyorum ben de. Tepkisini benim görmem bile çok büyük bir mutluluk bana. O zaman videomuzun devamında görüşürüz. Evet arkadaşlar şöyle pastamızı aldık. Düştük yola. Çıktık şimdi evden. Ee, Kazımcan abim aradı söyledi size geliyorum diye. Ee, benim gittiğimi bilmiyorlar değil mi Kazımcan?
Yok bir tane var.
Hadi bakalım ne tepki verecekler.
Seni söylemedim, tek geliyorum dedim.
Geliyorum dedin esas. Şöyle
Bir de gizem öyle olmuyormuş.
Gizem de evdedir ya. Evde değilse şok. Ama Oğuzhan abim derdi Gizem evde değil biraderim diye.
Ya evdedir bir tane.
Evdedir ya. İnşallah evdedir yani. Gerçekten sürprizimiz e, şok olsun istemiyoruz arkadaşlar. Ay bismillah. Arabanın camı da ne kadar kirlenmiş Kazımcan. Keşke bir yıkatsan. Havalar bozuk diye arabayı da hiç yıkatmıyorsun.
Çok soğuk ama bir tane. Yıkattım her tarafı donuyor hatun.
Dur annem. Sen de hiç durmuyorsun bir tanem.
Yiğidim. Hayatım Yiğit babanın emziğini aldın mı?
O zaman canlar aldım aldım aşkım. Videonun devamında görüşürüz inşallah. Günaydın. Hepiniz tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Beni şöyle görüyorsunuz. Fatoş'un bugün evleri çok dağınık. Arkadaşlar gerçekten ev işi kadar nankör bir iş yok. Sürekli temizlik yapmama rağmen evlerim yine dağınık oluyor. Yine şöyle Yiğit e, yastıkları falan yere atmış. Bu odam e, temizlenecek. Bir de arkadaşlar ben temizlerken öyle bir huyum var. Böyle normal üstten süpürüp silmeyi sevmiyorum. Şimdi e, tekrardan koltukları hep ortaya toplayacağım. Koltukların altını üstünü süpüreceğim işte, e, arkasını önünü her yerini temizleyeceğim. Halımı falan güzelce süpürüp sileceğim yine. Şöyle e, koridorumu da göstereyim sizlere. Yiğithan vestiyeri boşalt, boşaltmış. Her yer e, böyle çok kötü bir halde yani. Benim kıyafetlerimi oraya koymuş.
Gerçekten arkadaşlar odadan odaya eşya taşıma huyuna başladı şimdi de. E, nerede ne bulursa onu oraya, onu oraya, istediği her şeyi her yere atıyor. Ama olsun, canı sağ olsun. Bu kesinlikle hiçbir şekilde şikayet değildir. Canı sağ olsun, ben temizlerim. Şimdi mutfağıma geçeceğim canlar. Bulaşıklarımı falan halledeceğim. E, masamın üstünü toplayacağım. Kahvaltı yaptık. Yiğit'le Kazımcan'ı da çarşıya gönderdim. E, Kazımcan'a söyledim, elektrikli süpürge alıp gelecek arkadaşlar. Ben de e, Selver ablanın süpürgesi hala bende. Şimdilik onunla temizlik yapacağım. E, Kazımcan inşallah bugün alıp gelirse artık e, normal kendi süpürgemle temizlik yapmaya devam edeceğim. Bu arada e, tekrardan geldim sizlerin karşısına arkadaşlar. Mutfağımı toparlamadan önce sizlerle biraz sohbet edeyim istedim. Gerçekten e, yine üç dört gündür video çekmiyorum. Arkadaşlar bu ay o kadar çok videoyu aksattım ki e, anlatılmaz yani, çok fazla aksattım. Allah razı olsun, Instagram'dan bir sürü yazan insan oluyor. Fatoş hani niye video atmıyorsun ablam? Önceden günlük atıyordun hani e, bizler seni merak ediyoruz, izliyoruz diye. Allah razı olsun arkadaşlar. Şimdi inşallah tekrardan e, dönüş yapacağım. Tamamen her gün video atmaya çalışacağım. Özellikle e, Ramazan ayımız geliyor. O kadar heyecanlıyız ki çok mutluyum. İçimde çok e, güzel bir heyecan var arkadaşlar. E, bu yıl Allah nasip ederse inşallah e, orucumu tutacağım. E, geçen yıl nasip olmamıştı arkadaşlar. Ondan önceki yılda nasip olmamıştı. Biliyorsunuz ki geçen yıl e, geçen yıl arkadaşlar hastalığımdan dolayı nasip olmadı. Bir önceki yılda hamileliğimden dolayı nasip olmamıştı. Hamileliğim çok ağır geçmişti benim. Şimdi arkadaşlar e, Allah nasip ederse bu yıl e, tutacağım orucumu. O yüzden böyle çok heyecan var, çok mutluluk var. E, çok kısa bir zaman kaldı Allah nasip ederse inşallah. Allah, e, bugün veya yarın arkadaşlar ben de e, diyorum derin dondurucuya böyle birkaç e, börek falan yapayım. O tarz bir şeyler yapayım. Dolaba atayım diye. Bu arada e, sizler neler yapıyorsunuz arkadaşlar? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Ben biraz yorgunum, e, biraz başım ağrıyor. Dün arkadaşımız gildeydik. Sizlere de bahsettim arkadaşlar. Dünkü zaten videomdaki ses tonumdan da anlarsınız. O kadar mutlu ve heyecanlıydım ki. E, buradan aradık arkadaşlarımızı. Kazımcan aradı dedi, kavga ettik, e, size geleceğiz. Fatoş size bırakacağım e, falan dedi abime. Ondan sonra arkadaşlar gittik, hiç beklemiyorlarmış. Böyle onlar da çok korkmuşlar. Bunlar niye kavga ettiler? Hani kesin aralarında büyük bir şey var. Yoksa e, bunlar tartışmazlar kolay kolay diye korkmuşlar arkadaşlar. Gittik. Ondan sonra e, tabii ki şok oldular.
E, ben eve girmeden yani apartmanın kapısının önünde arkadaşlar bütün pastayı hazırladım. Mumlarını falan hazırladım işte. Ondan sonra e, ben elimde pastayla gittim. Kazımcan da e, Yiğit kucağında tabii o şekilde gittik. Kapıyı açar açmaz şok oldular. Zaten arkadaşlar kapı açıkmış ama arkasında bekliyorlarmışmış yani bizi. Ee, çok sevindiler, çok heyecanlandı arkadaşım. Ee, gerçekten çok mutlu oldu. Keşke sizlere de o anı çekebilseydim ama e, söylemiş olduğum gibi utangaç bir insan olduğu için çekmemi istemedi. Ben de ısrarla ille de hani çekeyim, seni çekeyim demedim. Çünkü huyunu biliyorum, e, kırılsın istemedim. Hani ben öyle desem bu sefer de Fatoş'uma ayıp oluyor diye üzülür. O yüzden ben de hiç e, video dahi çekmek e, istediğimi söylemedim. Çekmedim yani video. Orada hep e, böyle mutlu bir şekilde onlar yemeklerini yediler. Biz evde yemeğimizi yiyip gitmiştik arkadaşlar. Onlar yemeklerini yediler. E, birazcık tabii ki bize kızdılar. Niye bizi korkutuyorsunuz? Hani çok korktuk. Bir şey oldu sandık demiş dediler yani böyle. Arkadaşlar ama yine normalde hani söylemiş olduğum gibi böyle e, korkutmadan da gidebilirdik. Hani size geliyoruz gibisinden ama bir gün öncesi birlikteydik zaten. Burada birlikte zaman geçirdik. Bir de e, benim içime böyle nasıl desem gerçekten hissettim. Dedim ki e, Oğuzhan abim kesin dedim bugün akşam işi var dedim. Kesin işi var diye düşündüm yani. Gel, içimden öyle geçti arkadaşlar. Tahmin et, tahmin ettim mi desem, hissettim mi desem gerçekten de öyleymiş arkadaşlar. Şimdi Kazımcan arayıp işte kardeşim size geliyoruz falan deseydi muhtemelen diyecekti kardeşim hani işim var. Kendisi mobilyacı arkadaşlar. Akşamları genelde ortayla birlikte mobilya kurmaya gidiyorlar. Çoğu zaman yani geç saatte eve geliyor. Dedim kesin yine öyle olacak. Hani öyle olmasın, riski hiç atmayalım. Çünkü pastasını falan hazırladım, hediyesini hazırladım. Biz bu şekilde plan yapalım. O zaman kesin seni reddedemez. Hani işe bile gitmez senin için dedim Kazımcan'a. Gerçekten de öyle arkadaşlar. Çok korkmuş. Direkt eve geçmiş. Kazımcan'a da bize gel kardeşim demiş. Ondan sonra arkadaşlar biz gittik. E, söylemiş olduğum gibi pastamızı yedik. Yemeği, onlar yemeklerini yediler. Kazımcan'la Oğuzhan abim birlikte işe gittiler tabii ki. Ama ilk önce bize bir triplendiler böyle hani niye böyle bir şey yapıyorsunuz falan filan diye. Çok sevindiler. Teyzesinin balı e, inşallah güzel günlerde kullanır. E, buradan da tekrardan söyleyeyim. Rabbim inşallah sağlıklı, mutlu, hayırlı, uzun ömürler nasip etsin. İnşallah imanına, e, dinine düşkün bir insan olur. İnşallah böyle arkadaşlar e, vatana, millete hayırlı bir evlat olur. Annesine, babasına, vatana, millete, e, bizlere, hepimize arkadaşlar hayırlı bir evlat olsun. Yiğithan'ın e, bir tanecik kankası. Bir tanecik e, kankası ama em, yani yaşıt olarak bizim burada emsal derler ama tabii ki Yiğithan'ın daha bir sürü arkadaşı var arkadaşlar. Elisan var, Zeynoş'um var, Nevoş'um var, Mevoş'um var. Bir sürü e, bebek var etrafımızda.
Öyle zaman geçirdik arkadaşlar. Bu arada e, videomu arkadaşlar kapanış yapmadan sizlere bir de o konudan bahsedeyim. E, dün arkadaşlar Instagram'da e, bir hikaye paylaştım. Merak ettiklerinizi bana sorun. E, bizim hakkımızda merak ettiklerinizi bana sorun. Ben de e, sizlere cevabını buradan e, soru cevap şeklinde paylaşayım dedim. Arkadaşlar e, merak ettiğiniz bir şeyler varsa sorabilirsiniz. Yorumlarınızı ben tek tek hepsini okuyorum. Ee, en kısa zamanda da inşallah yorumlarınıza geri dönüş yapmaya çalışacağım. Gerçekten söylemiş olduğum gibi bu şu bir aydır falan, bir iki aydır arkadaşlar hiçbir şekilde ne yorumlara dönüş yapabiliyorum, ne gerçekten düzenli bir şekilde video atabiliyorum. Bunun Kazımcan'ın evde olması da buna etki ediyor yani. Çünkü erkek evde oldu mu işin daha çok bitmiyor arkadaşlar. Hiçbir şekilde iş bitmiyor. Sürekli temizlik, yemek, bulaşık, çamaşır derken bu şekilde döngü halinde gidiyor. Sizler de e, bizler hakkında merak ettiklerinizi sorabilirsiniz. Eşim hakkında olsun, benim hakkımda olsun, e, oğlumuz hakkında olsun veya hani e, ne tarz olursa olsun merak ettiklerinizin hepsini sorabilirsiniz. Ama e, rica ediyorum lütfen, dün Instagram'dan da paylaştım arkadaşlar. Buradan da söyleyeyim. Bir başka kanallar hakkında, bir başka kişiler hakkında bana soru sormayın. E, hani bu bana sorabileceğiniz benimle alakalı bir durum değil arkadaşlar. Hani kimin hakkında ne merak ediyorsanız gidin kendisine sorun. Hani niye şöyle oldu, niye böyle oldu gibisinden sorabilirsiniz. Ki sizin e, benim kanalımda onların adını geçirmek doğru olmaz. Hiçbir şekilde doğru olmaz. Veya arkadaşlar e, bir başka e, YouTuber arkadaşlarımızın hakkı, hakkında, yani ablalarımızın, beni e, yaşlı olan arkadaşlarımızın hakkında sorduğunuz şeyleri dahi E, onlara sorun isterim. Ben buradan cevaplayamam. Özellikle insanların özel hayatı ile ilgili sorduğunuz soruları hiçbir şekilde cevaplayamam. Çünkü Instagram'dan birkaç defa bir başka kanal e, hakkında yor, e, soru yapıldı bana. İşte Fatoş şöyle olmuş, doğru mu, gerçekten oldu mu falan gibisinden diye. Biliyorum arkadaşlar, beni sevdiğiniz için yazıyorsunuz. Hani e, samimi bulduğunuz için veya e, ben de hani onlarla aynı köyde yaşadığım için soruyor olabilirsiniz ama ben hiç kimse hakkında hiçbir şey bilmiyorum. Görmedim, duymadım, bilmiyorum arkadaşlar. Hiç kimsenin hakkında da bir şey söylemek istemiyorum. Çünkü dönüp dolaşıp bana sıkıntı olacağını biliyorum. O yüzden e, lütfen benim hakkımda merak ettiklerinizi sorun. Eşim hakkında merak ettiklerinizi sorun. O zaman e, canlarım, Fatoş'unuzun laf laf açıyor, laf laf açıyor. Gerçekten çok fazla da işim var. İlk önce işlerimi halletmem lazım. Hazır Kazımcan'la Yiğit de yokken mutfağımın halini bir görseniz şok olursunuz. <laughs> O yüzden hiç dağınık haliyle çekim yapmak bile istemedim. Kendim mutfağa girmek bile istemiyorum arkadaşlar. O derece yani sevmiyorum böyle masanın üstü dağınık oldu mu tekrardan toparlamayı. Niye o kadar dağınık derseniz arkadaşlar, e, sabah börek yaptım yine.
Onunla uğraştım. Ondan sonra içecek bardaklarımız olsun. Dün akşamdan kalan bulaşıklarımı yıkamadım arkadaşlar. Söyleyeyim yani e, yıkamamıştım. Çünkü e, eve geç geldik. Saat e, bir buçuk falandı arkadaşlar gece eve geldiğimizde. Saat çok geç olmuştu. Benim de e, çok fazla soğukta durduğumuz için karnım çok ağrıdı. Ben de yattım uyudum. O yüzden dünden de kalan bulaşıklarım vardı. Öylelikle masam biraz dağınık. O zaman canlarım, e, sizleri çok seviyorum. Kanalımda kalın. E, bol bol yorum yapın, like atın. E, abone olmak tamamen ücretsizdir. İyi ki varsınız. Gerçekten iyi ki e, bu YouTube kanalını açtım. İnşallah sizlerle birlikte daha güzel yerlere geliriz. Benim için gerçekten burada çok değerli insanlar var. Allah razı olsun beni sevip sayan, değer veren, merak eden. Ki benim de arkadaşlar e, onlara değer verdiğimi hissediyorlardır illa ki. Çünkü elimden geldiği kadar mesajlarına, aramalarına dönüş yapıyorum. O zaman canlarım hepinizin hayırlı günleri olsun. İnşallah hepiniz musmutlu, sağlıklı, huzurlu ömürler geçirirsiniz. Ee, hoşça kalın, dostça kalın, Allah'a emanet olun. İnşallah bir başka videomuzda görüşmek üzere. Fatoş'unuz yine on dakika boyunca konuştu. <laughs> Gerçekten arkadaşlar böyle sizlerle konuşmayı o kadar özlüyorum ki birkaç gün video çekmeyince kendime gerçekten boşluğa düşmüş gibi hissediyorum. Kazımcan'a söyledim, hemen bugün video çekmem lazım. İzleyicilerimi çok özledim. Hani böyle sizlerle artık telefonla konuşurken sizlerle sohbet ediyor gibi hissediyorum. Böyle arkadaşlarım falan televizyondan izlediklerini bana atıyorlar. Sanki onlarla yüz yüze sohbet ediyor gibi hissediyorum. Çok mutlu oluyorum yani. O zaman canlar tekrardan hoşça kalın.